Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir misafiri geldi. Oteli yok. Kendi evi yok Resulullah'ın. Evi bu kadar. Der ki kim benim misafirim bugün misafir eder? Kimse kıkı çıkmıyor. Herkes aynen durumda. Bir tane ansardan diyor ben ya Resulallah. Al götür. Sabah adam gelir Resulullah der sen ne yaptın? O da korkar der belki bir suç işlemişim. Ne oldu? Ya Allahu Ekber Resulullah diyor ne yaptın? Yedi semadan ayet indi senin hakkında. Adam ne yapmış bilir misin? Evine geldi. Hanım dedi hadi yemeği koy Resulullah'ın misafiri misafirimizdir. Eyvah dedi yemek yoktur. Bir kap var onu da çocuklara vereceğiz. Benle sen az yatacağız. Çocuklara avut dedi. Ha? Yemeği misafire koyarız. Misafir demez siz niye yemeğinden yemiyorsunuz? Lambayı kapatırız deriz. Lambanın şeyi bitti, yağı bitti. Ha? Biz burada rol yaparız, kaşık sesi getiriyoruz. O da misafir de yemeği yedi. Mışıl mışıl uyudu, sabah oldu camiye geldiler. Resulullah diyor ne yaptınız siz? Ne yaptınız? Allahu Ekber. Allah yedi semadan ayet indirdi hakkınıza. İşte bu ayet indi. Haşr suresi diyor ki kendi nefislerini bile ihtiyaçları var. Tercih ediyorlar onun nefisleri üzerine. فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. İşte onlar iflah olanlar. Oldular mı? Oldular. Al işte tarih. Kıyamete kadar Kur'an adlarını zikrediyor.